You. California dreaming about you.
Hepinize selamlar bir videodan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar içeriğimizin konusu arkadaşlar Wolfteam'da hesap nasıl çalınır kolay bir şekilde. Şimdi sizlere onu anlatacağım. Onu anlatmadan önce arkadaşlar eğer videomuz güzelse beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve abone olursanız bize destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim içeriğimizin konusu Wolfteam'da hesap nasıl çalınır? Size vereceğim arkadaşlar. Siz zorlanmayın diye aşağıya link koydum. Hemen o linke bastığınızda bu siteye geleceksiniz. Bu siteye geldiğinizde arkadaşlar hemen buradan üye girişi, eğer Wolfteam hesabınız varsa üye girişi. Böyle arkadaşlar hemen veya arkadaşlar Wolfteam hesabı bulduysanız, mesela ben Wolfteam hesabı buldum diyelim arkadaşlar, şöyle hemen giriyorum. Evet, şöyle arkadaşlar Wolfteam hesabınızı buldunuz. Evet. Şu anda arkadaşlar hesaba giriş yaptık. Giriş yaptınız. Şimdi nasıl bu hesabın şifresini değiştireceksiniz? Mesela bir arkadaşınız öğrendi. Şifresini değiştirmek istiyorsunuz. Şimdi evet, buradan arkadaşlar profilim diyorsunuz. Hemen kullanıcı adınızın altında zaten profilim var. Buradan ve benzeri şeyler diyor. Cinsiyet, minsiyet. Bunları zaten biz girmiyoruz. Burada arkadaşlar şifre değiştir var. Şifre değiştire tıklıyoruz bir kez. Evet. Bizim en önemli yerimize geldik. Buradan arkadaşlar yeni şifrenizi yazıyorsunuz. Yazdınız. Yeni şifre tekrar. Eski şifrenizi arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Evet. Şu anda arkadaşlar şifreniz başarıyla güncellendi diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım Wolfteam'a girelim. Şifremiz güncelleşmiş mi? Evet arkadaşlar, şimdi Wolfteam'a giriyoruz. Evet, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir kısalığına videoyu durduruyorum. Hemen geri devam edeceğiz. Hatta videoyu durdurmayayım arkadaşlar. Şöyle geldim, sizler de yani inanın diye. Ha, vallahi olmuş. Evet, şifremiz arkadaşlar değişmiş gördüğünüz gibi. Şu anda da gördünüz zaten. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizden haberdar olmak için. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.